Selam ve selam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın izniyle yemekler içindeyken Allahu Ekber ifadesini söylüyorum. Ve sağa doğru başımı eğiyorum. Bu şekilde Allah'ın izniyle söylüyorum. Çünkü sağımda biraz rahatsızlık hissediyorum. Allah'a çok şükür elimi yukarıdan böyle omzum, yani sol elimle sağ omzumu tutmaya çalışıyorum artık. Yani sağımda çünkü zayıflık var. Hem başımı sağa eğiyorum hem de sağ omzumu tutuyorum sol elimle. Bu işlemi yapmak isteğimde bir artış oldu Allah'ın izniyle. Böyle çiğnerken böyle sağ yapıp böyle çiğniyorum. Ve yatarken de bunu yapmaya çalıştım. Hep sol elimi sağ omzuma getiriyorum. Yani sağıma biraz enerji gitmesini hatırlamam için, yani sağımı aktifleştirmek için böyle elimi kullanıyorum yani. Yatarken de bu şekilde yatmaya çalıştım. Allah'ın izniyle daha erken kalktım. Elhamdülillah yani önceki zamanlarda biraz daha fazla yatıyordum. Yemek yerken ki yaptığım işlemi yatarken de yapmayı düşündüm Allah'ın izniyle. Erken kalktım, daha erken kalktım elhamdülillah Rabbil Alemin. Her zaman ayet okurken ayet sonunda Allahu Ekber kelimesini, ifadesini söylüyorum. Aynısını yemek yerken de uygulamaya çalıştım Allah'ın izniyle. İnşallah Allah kelimesinin ifadesinden daha fazla güç alırım. Kur'an'da yani bütün kelimeler içerisinde Allah kelimesi kelimelerdeki enerjinin %50'sini tek başına karşılıyor Allah'ın izniyle. En önemli kelime, beyin nöronlarımızı en çok etkileyen kelime. Çünkü fiiliyatı Allah kelimesi yapıyor yani. Suyu indirmesi, rüzgarı göndermesi, yaratması hep Allah kelimesiyle oluşan şeyler. Allah kelimesi ruhumuzu en çok etkileyen kelime. Elhamdülillah Allah kelimesini Ekber'le beraber söylüyorum. Allah'ı zikretmek en büyük iştir. Diğer işler onun yanında yok hükmündedir. Yani sıfır hükmündedir. En büyük iş Allah'ı zikretmek. Allah kelimesini elhamdülillah Ekber kelimesiyle birleştirerek söylüyorum elhamdülillah Rabbil Alemin. Önceden iki defa Allah deyip ayeti okuyordum, üçe tamamlıyordum. Üç defa isteyince Allah cevap veriyor. Bir kere cevap veriyor. 129 defa istiyoruz. 43 defa cevap veriyor. 3 istemeye bir cevap. İki defa Allah kelimesini söyleyip ayeti bir defa okuyordum. Öyle üçe tamamladığımı düşünüyordum. Sonra 7-19'larda Allah kelimesi, secde ve cehennem kelimeleri var. Allah kelimesini söyleyip secde ettiğimizde cehennemden kurtuluyoruz elhamdülillah Rabbil Alemin. Kullâ ya'lemu'da dördüncü derecede düşünce gücümüz arttıktan sonra, zihnimiz tam etkilendikten sonra Allah deyince ruhumuz Allah kelimesinden en yüksek derecede etkileniyor elhamdülillah Rabbil Alemin. Birinci derecede kullâ ya'lemu, 2 men fis semavati vel ardi, 3 el gaybe, 4 illa Allah. Dördüncü dereceye geldikten sonra Allah deyince ruhumuz Allah kelimesini tam hissedebiliyor, enerjisini tam alabiliyor elhamdülillah Rabbil Alemin. Ve elimizde elif, elif, lam, lam, he, el, Lahu, Allah yazıyor. Elimizden yardım alarak okuduğumuzda elhamdülillah Rabbil Alemin. Allah'tan yardım alarak okuyoruz. Kur'an-ı Kerim'de İzâ câe nasrullah vel feth yazıyor. Allah'ın yardımı ve fethi geldiğinde. Allah'ın yardımından sonraki sürede de iki elden bahsediyor. Yani elimizdeki Allah yazısıyla Kur'an okumayanların elleri kurusun manasında. Yani böyle bir tevafuk var. Yani Allah'ın yardımı ve iki el. Allah'ın yardımının iki elle geleceğini işaretini veriyor elhamdülillah Rabbil Alemin. Hep Allah kelimesini söylüyoruz elhamdülillah Rabbil Alemin. Şimdi Allah'a çok şükür Zuhruf 48 okuduktan sonra ve ma nurihim min ayetin illa hiye ekberu min uhtiha. Hangi ayet gösterdiysek o bir öncekinden daha büyüktü. Kardeşten daha büyüktü diyor. Her bir ayet birbirinin kardeşi, yani tesbihin taşları gibi, bu da iplikle bağlıyor bütün ayetleri. Her bir ayet birbirinin kardeşi ve bir sonraki gördüğümüz öncekinden daha büyüktü. Yani ayetler arasında böyle bağlam ifadesi kullanılıyor elhamdülillah. Bu ayet okuduktan sonra Allahu Ekber deme düşüncesi oluştu. Önceden Allah Allah deyip ayeti okurdum. Üçe tamamlıyordum. Şimdi Allahu Ekber diyorum. Yemek yerken de aynısını uygulayayım dedim. Elhamdülillah. Benim başımı sağa doğru çevirme isteğimde bir artış oldu. Çünkü Allah kelimesinden daha fazla güç alınca sağa daha iyi çevirebildim. Ve çevirirken elimle de omzumu tutmaya başladım. Böyle çevirdim. Yani elimi böyle tutarak çevirdim. Yani omzumu tutarak çevirdim. Sonra yatarken de dedim aynısını yaptım. Yani bu işlemin sağa gelen enerjide bir artış olduğunu hissettim. Yani hem Allah kelimesiyle ruhumuzda güç alıyoruz hem de aynısını elimizde de destekliyoruz. Daha fazla güç aldığımı hissediyorum elhamdülillah. Benim sağ tarafıma inşallah daha fazla besin girer. Yani besinin verdiği avantajlar, faydalar, enerji sağımda yoğunlaşır. Güçlendirir inşallah. Yani yemek yerken böyle duruyorum. Dua ederken de elimden gelince böyle durmaya çalışacağım inşallah. Yatarken böyle durdum diye erken kalktım elhamdülillah. İnşallah Allah kelimesinden daha fazla güç alırım. Ve tekebbür Allah alama hedakum ve leallekum teşkurun. Kul sadakallahu fi ettebi milleti İbrahim hanifen. Ma kana müşrikin. Selamun aleyküm.